Bir kayıt alarak ondan sonra.
Merkez konuşuyor. 45 ve 48 birimleri.
Hayır, buradaki şeye nasıl müdahale edecekmiş ki Astral?
Merkezde toplanın. Piknik düzeni alıyoruz.
Yok zaten Astral'de şu donate araç satışı falan var ya.
Ha, evet.
Vergisiz işte para kaçırıyorlar gibi gibi. Cumhurbaşkanıyla beni şikayet etmiş. Benim hiçbir alakam yok olayla.
Vergisiz kısmı doğru.
Yok, doğru değil. Vergisi var, levhası.
Var mı vergi levhası?
Varmış. Ben de ona tazminat davasında bulundum. Yıprattı beni diyeceğim. Eğer ben
Çöktüm manevi olarak de.
Valla maddi olarak çöktüm diyeceğim. Buraya gel git gel git, benim arabam yok, atım yok diyeceğim. Yüklü bir tazminat şöyle bir 3-5 milyon.
Tabii efendim.
<laughs>
<laughs> Devlet de onu bekliyor zaten.
Bizim şu olmadı ya şöyle. Bu ne la? Operayı niye açamıyorum ben?
Var mı bir sıkıntı gençler?
Yok, herhangi bir sıkıntı yok başkomiserim.
Tamamdır. Hadi kolay gelsin.
Böyle. Ben seni
Var mı bir sıkıntı arkadaşlar?
Sağ olun başkomiserim, iyi piknikler.
Başkomiserim hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Dünyalara bildirdim ben seni sevdim bir de. Ne yapıyorsun İlkin?
Başkomiserim biz bekliyoruz.
Tamam.
3 motor mu ayrı ayrı çıkalım yoksa böyle mi çıkalım?
Merkez konuşuyor.
Yeter ya.
Başkomiserim hazırız.
Ben kaçanı kovalarım, siz ortaya destek atarsınız.
Anons takip Uzay, dokümanı doldurur musun?
Anons takip.
Amirim.
Ha. Amirim size diyorlar.
Efendim?
Ha, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Ben çok iyiyim.
Rıza.
Belli, bayağı keyfin yerine gelmiş.
Başımdan aşağı kaynar suda döküldü resmen.
Oğlum duyuruyu görmedin mi dünkü?
Evet. Baskın üstünde bu.
Bence çıkar.
Hala yok.
Kendi can sağlığın için.
Kadar mıyız başkomiserim?
Yetmez miyiz sence?
Atarız bile de biz hani önden gidelim mi diye.
Ha, siz gidin gidin.
Ya sen radyoyu nerede buldun?
YouTube'dan. YouTube'a yaz. Canlı olanlardan birini kopyala.
Yapıyorum yapıyorum, geçersiz geçersiz.
Herkes hazırsa çıkış sağlıyoruz.
Anlaşıldı, çıkış sağlayabiliriz.
Bakiye sıfır diyor ama.
İyi eğlenceler, iyi eğlenceler.
Büyük ihtimalle ay başında. Bence gayet iyi değil mi yaşıyor?
Konuşan 45-46 baskın dokümanı dolduruldu mu?
Doğru.
Eski konuşuyor. Başvuru dolduruldu. Ekleme yapılacak.
Ne demiş Nazım Hikmet?
Ne demiş amirim?
Sağ sağ nereye gidiyorsun?
Şuradan çıkacağım. Üç ölü beş yaralı arkada. Allah.
Kim bu?
Amir abi.
Evet, amirimizmiş.
Aman.
Aman. Amirim iyi misiniz?
Başkomiserim. Yunus birimiyle iletişim halindeyim. Biz girdiğimiz zaman bilgi vereceğim. Mail üzerinden bilginiz olsun.
Tamam. Amirim buyurun.
Resimleri koyacağım internete. Oluştur yok mu? Çapçuktan mı yapmış? Sayın arkadaşlar, sağa çekip beklemede kalalım. Çek. Aracı çek. İniş sağlayın araçtan.
Bir yanlışımız mı oldu acaba? Kamptan geliyordu.
Tamam, bir üst araması yapacağız, ondan sonra
Şu gördüğünüzde ne oluyor ya? Memur Bey, ben anlamadım. Bir yanlış mı yaptık?
Bir üst araması yap, geri gideceksiniz.
Efendim?
Üst araması yapalım, geri gideceksiniz diyorum.
Bakın onun da gözler kötü.
Amirim hoş geldiniz.
Ne oldu, sorun ne?
Bu şahıslar Kenevir bölgesinden bizim memurlar ezerek kaçtılar da yakalandılar.
Çıkış sağlıyoruz.
Amirim.
Size mi bırakalım yoksa gelecek destek ekibe mi bırakalım?
Yunuslar paketlemeye baktı mı?
Destek ekibine bırakın.
Tamamdır.
Kamularını yüksek tutsunlar.
Anlaşıldı.
Tamam.
Amirim.
Olumsuz başkomiserim, yönelebiliriz.
Tamam, yöneliyoruz.
Kaldır ellerini.
Buyurun, buyurun.
45-46 İlkin Başkomiserim yol üzerinde sağ tarafta bir ihtiyacımız var bilginize.
Ne oldu ya? Beyefendi. Beyefendi ne oldu beyefendi?
Bir ekip kalsın burada, diğerleri devam.
Beni niye vuruyorsunuz?
99. Paketleme boş sanırım.
5.45 konuşuyor. Kontrol ettim, kimse yok.